Al bakalım. Ve kırmızıyla birazcık minyonların götüreceği kadar can dolduruyoruz kalkan olarak. Sonra kalibrini açıp tık. Sonra bir daha çıkıyoruz. Kırmızıyla böyle birazcık kalkan biriktiriyoruz. Minyonlar dönecek bize çünkü. Tamam, şöyle bir yanaşalım. Yapışalım. Al bunu da. Bir de çekelim bunu şöyle. Gayet güzel. Aman ne kadar boş bir deneme böyle. Ne kadar boş bir deneme böyle. Ignite da mı var hala? Yo. Hani range'e mi girmedi diye düşündüm. Çocuk denedi çünkü. Biraz saçma bir deneme. Garip. Tamam. Şimdi üç Q atacağız adama. Bekliyorum. Calibrum'un Q'su gelsin.
All we ask is for a little your sorrow.
İyi dövdü.
Their steps will falter in darkness.
Ah be. Tutsa baygın da şu an. N T.
Darkness is not It lies within us all. You will not suffer in silence.
Oh.
Let the face of our lives just to meet us in the night.
Hop. Sen de öldün. Vermem sana o range'i. Nope. Burada maç bitti. Burada gaplendiler arkadaşlar. Hiç beklemiyorlardı bunu. Çok güzel açtık botu şu an. Tırpan alacağız. Buna paramız yetmiyor. Tırpan. Yay değil, iki uzun kılıç çekeceğim. Bir de kontrol alsaydım iyiydi, alamadık. Almayalım. Karma almıştır ya. Almamış. Olsun, o alır. Hiç yetmiş beş gold veresim yok. Ee, kill iki kill'e kondu çocuk. Bunu kullansa iyi olur. Bir tanesini Yuumi'yi bırakmalıydı en azından. Kullanırsa problem değil. Jungle'ımın kasması tabii ki takımın işine gelir. Bu benim de işime gelir. Kullansın. How can someone be O T P Yuumi? Cringe diyeyim. Üzgünüm Yuumi O T P izleyicilerim ama hiç zevkli değil abi. Ne anlıyorsunuz ki ondan? Tırpan saygısızlıktır arkadaşlar. Şu an ben saygısızlık yapıyorum bir tık. Lane kolay geçiyor. Ben farm yapacağım. Siz beni kesemezsiniz diyorum. Çünkü onu kliklerden belli ettiler. Bunlar bizi durduramaz gibi geliyor. Şu Pink Ward'u kırsak iyi olacak. Bu biraz can sıkıcı. Lane push'lu, gel bakalım bunu kıralım biz. Gel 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 gel.
You are not alone.
Bu birazcık bizim push'umuzu durduruyor. Gitsin alsın.
Of, iğrençsin ya. Q atmaktan çekinmiyorum.
Unstoppable.
Ucu değdi. Uy! Oğlum özlemişim lan bunu oynamaya.
With every slash,
<laughs> Ucundan valla. <laughs> Çok iyiydi. Kostüm çıkacak ya şimdi, birazcık ellere ısındıralım şu karaktere. Çok şekil durdu.
I made each of us an offering. An ally has been slain.
Çok iyi bir trade. Şimdi base. Görüşürüz. Kha'Zix bir kill, on bir kill, beş bir Nocturne. Güzel üstüne koymuş. iki tane de kendi skill almış.
We must find each other before our future soul. Killing spree. An ally has been slain.
Sağ olsunlar. Karmayı kesip flash atıp bana double vermek istediler.
Of death. You do what you have to, brother.
Reddetmem. Bunlar Aphelios'u mu görmüyor, unutmuş. Çok garip oynuyorlar. Böyle oynamamalar lazım ya.
You do not.
Bir saygısızlık seziyorum şu anda. Çok büyük bir saygısızlık seziyorum bu arada karşı takımdan. Buna son vermezlerse bu oyun birazcık üzücü olacak onlar için. Hayalix hoş geldin. Bitmiş Kraken. Kraken'le oynayacağım bu oyun. Tankları var çünkü. Kata da belki saçma sapan build'ler var ya, tankımsı şeyler çıkartabilir. Fırtınaya biçen ebedi değil de Kraken ebedi yapacağız bu oyun.
But when darkness comes, brother, they will kneel.
Sırf bunun için.
If only you could be here,
Yerine geldik. Sen beş level'sın. Yuumi yok.
you would not be stones in the Unstoppable.
Gelmen mantıklı mı sence beş level'ken? altı level Aphelios var. Kraken'i bitmiş. Onun üstüne yürümek yakışmıyor. West, iki tane master var West'te yani. Bu düşünceler hoş değil. Mantıklı değil bunlar. Bunu yapmayacak kadar öğrenmesi lazım artık.
And our
Yani bir durayım demesi lazım yani.
I
Mine hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Buradan devam. Toteme gitsin karma. Totem lazım buraya şu an. Ama atmıyor. Yok diyor.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Ultim yok.
An enemy has been slain.
Ne yapıyorsun Xayah kanka, çık ya. Vallahi çık artık oyundan. Oraya gidiyor oyun. Gravitum da güzel. Gravitum'u kullanıp iki kill aldık burada. Yani aldırdık takıma. Biz alamadık. Bunu alsak gidecek yerimiz yok. Çok erken aldık bunu. Dakika dokuzda kuleye düşmemeliydi.
When those waves are Gravito.
Kha'Zix de gelecek. üç kişiler burada şu an.
I put your life at risk.
Gelecek bir yerden çıkar gelir o. Yani Gravitum'u olabildiğince azaltmak lazım. Çakramı yakmak kolay. Boşa Q atabiliyorum çünkü. Bunlar bota iniyor. Xayah geldi. Güzel yakacağız bakalım mermileri.
It is without you will follow wherever it goes.
Oo. Flash'ı koydum anında. Yani altı yüz gold'u bedavadan vermeyelim. <laughs> Uçamadı. Kaldı öyle.
Shadow, born of rain.
Hapşuracak gibi oldum be. Şimdi Graviton.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Yani daha erken gelmeliydi Nocturne bence. Şunları yani şurada bize dalarken iki üç tane bunlara vurdu. Anında bırakıp gelseydi en azından bence ben ölmezdim. Ama olabilir herhalde, bir yere mi bakıyordu? Top'ı izliyordur belki. Top'ta çünkü güzel bir fight var. Bizim çocuk kazandı.
As darkness falls,
Crit. Yok.
walk where I cannot.
Yani garip kararlar diyorum ya işte. Ne yazık ki iyi değiller ya. O yüzden çok hata yapıyorlar. Bak şu Xayah levelde yine önüme geçmiş. sıfır beş oynuyor adam ya.
Do not look back, Aphelios.
Takım geçeceği yeri bilmiyor. Kimse nerede oynaması lazım, ne yapması lazım bilmiyor. beş bir olan üstünlüğümüzü kullanamıyoruz. Kullandırtmıyor. Bizim takım bunu yapan. Karşı takım değil. O çok üzücü bir şey. Katarina şu anda çok daha iyi durumda Orianna'dan.
I live further than a whisper echoing in
Bak Karma salıyor bizi gidiyor. beş bir Aphelios'un var. Sen nereye gidiyorsun? Al kes hadi şimdi Kha'Zix'e. Yanlış. Xayah ölecek. İlla birini ölecek. Orada onun bir işi yok. Yok yani bu dümdüz Karma'nın hatası. Supportlar bunu çok yapıyorlar. Çok boş dolanıyorlar yani.
weapons aimed by destiny.
Bir anlam yok burada dolaşmaktan. Oy. Oy. Q. Yetmedi. Hadi oğlum Sante. Hadi aslanım kesin şunları artık. Ne olur kesin. Döngü başladı, fark ettiniz mi? Sıra sıra ölüyoruz şu anda. Evet, kendini böyle ölümsüz beş bin can, beş yüz zırh bir şey sanıyorlar sürekli. Ve garip garip yerlerde ölüyorlar ya. Senin altı iki Aphelios'un var. Onunla oynayıp E bassana. Senin tapta ne işin var? Ejder var.
Speaks.
Vallahi garip oyun arkadaşlar. Çok garip. Şu an supum Eray değil. Onu bir diyeyim.
He hide no longer.
Eray olsa gel oğlum buraya deriz. Gelir oğlum.
An army of blades.
Bu değişik bir adam.
No other weapon will annoy you.
İyi. O kata çok bela olacak bize. Ben şimdiden diyorum, belli çünkü. bin iki yüz. Daha para lazım. Biraz daha bekleyelim. Katabot.
As light fills our path, so may darkness.
Yani tırpan veya Doran'ı satıp alabiliriz. Kumaşı nasıl belli ediyor yani. Xayah da arındırı kurtarmıyor gördüğünüz gibi. Bu oyunun büyü tercihi Ghost olmalıydı. Arındır onu zortlatacak. Daha çok zortlatacak. Herald kafayı vuracak. Ben katayı istiyorum. Bir tane daha vurduracağız buna. Gel oğlum. Koruyamasın. Tamam, zaten inhibitörü kırmayacağız gidip.
The stronger.
Kuleyi açarım. İnhiyi kırmayacağız. İnhiyle işimiz yok. Hepimizi yer. Güzel. Bizimkiler de onu yiyecek. Bizim de takımımız arkadaşlar. Geldiler şu an. Sonunda da olsa geldiler yani. Koyalım bunu ultiyi Nocturne. Oğlum atsana ultini şuna. Neyden korkuyor acaba? beş yıl sonra attı da kesecek Kha'Zix'e. Ya ben olsam Xayah'a atardım ultiyi. Çoktan atardım Nocturne. Bilmiyorum. Başka düşünüyoruz. Başka düşünüyoruz. YouTube yayınları duruyor arkadaşlar. Oradan da buradan da olacak. İki yerden de açacağım artık. Hangisi denk gelirse o an. Hmm, bayıldın. Bayılmadın. Kaçmayı oyna oğlum. Sante iyi oynuyor ya. Arkayı görmüyorlar. O yüzden avantajlıyız. Harbi görmediklerinden bu arada. Bak bak bana bak, sana iyilik yapıyorum. Sana iyilik yapıyorum. Nocturne uç şuna. Bizim çocukta hiç bu şey yok. Avcılık yok ya. Gideyim bir şunu keseyim yok. Bir can adam gösteriyorum bak. Git buna diyorum. Yok. Orianna'ya gidecekler şu an. Bu çalıyı görmüyorlar çünkü Yuumi yetenek denedi oraya.
You have slain an enemy.
Öldün. Ne olur. Helal. Hadi bunu kesebilirsin. Bu sana göre çok kolay bir rakip. Tebrik ederim. Alın ejderi alın. Tamam. Word arkadaşlar. Word. Bunları taşımak çok zor ya.
Ravage.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz bu arada. Hoş geldiniz. Yeni gelenler. Şimdi ejderi niye almadık? Bu Drake'i bırakmamız pek doğru bir karar değildi yani. Yavaş da olsa Sante ile Karma o Drake'i alabilirdi. Neden almadık acaba? Gidelim bize alalım bari. Şu an Dominik yapacağım bu arada item olarak. Kanoslamış da olur da Dominik lazım gibi. Gibi değil, lazım. Bizim manyak götürdü yine birilerine. Tüy yağmuru duydum bir. Zaya'nın ultisi yok, onu biliyorum. Ben de buraya bineceğim. Drake'imizden olduk değil mi?
I am your sister.
Çok güzel.
I am your
Alalım bunu artık. Bunu almak için ne bekliyoruz? Ha?
death
Güzel. Ya kalkan yay da olur.
Your silence.
Ama bence daha iyi itemlar var.
Peace, brother.
Uzak görüşüm şöyle göremeyecekleri tarafa böyle baronun arkasına atıyorum ki misklik atsınlar. Onu kırmayı bilmeyen çok oyuncu var hala. Buradan yürümek beni öldürün demek olabilir şuradalarsa.
When your steps falter, brother, follow my voice.
Halledecekler. Word oluyor bu. Katarina bu hatayı yapmaktan vazgeçmiyor. Onunla ben eşitiz şu anda arkadaşlar. Yani o takımın en iyisi, ben takımın eşitiz. Bizim takımın hepsi eşit. Yani en iyilerine ben değişirsek kalanlar biz yeniyoruz. Dümdüz yeniyoruz. Bunu artık denememesi lazım. Bu onun için hata. Girdiğinde çıkamıyor. Ecek beş hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Bıraktı gidiyor mesela. Nereye gidiyorsun? Orn mu durduracak Baron'a? Gel vur oğlum. kırk vuruyorsan da vur. Erkenden alın şunu. Kha'Zix'i ulti atacak. Kha'Zix'i götürmeye çalışıyor.
As darkness falls,
Başardı. Başaracak.
ravage.
Çok garip gözükmedi mi etkileşimi? Karma evet bizi korumuyor. Koruyamıyor bence. Korumuyor değil yani. Yapamıyor.
From our fortress, I will find you.
Göstereyim Xayah'a. Koş oğlum.
I promise.
Gösteremiyorum. Yok yok. Katarina midde. Yuumi Q ile yokluyor, gördünüz mü? Çalıları atıyorlar. Görmedikleri çalıları buradan anlayabiliyoruz. Yuumi Q deniyor saçma sapan. Hani bilin ki orayı görmüyorlar. Bak Katarina geldi. Bizim support yok. Red alacağım ya. Orianna ile oynuyor. Ben daha güçlüyüm şu an, haberi yok.
Your team has destroyed a turret.
Darkness.
Şöyle bir stun atayım, on mermi gitsin. Sante'ye bak. Böyle çar mı olur? Bu ne bu ya? Kaçacak bir de utanması oradan.
An ally has been slain.
Gerçekten çok güçlü. Çok saçma güçlü bir karakter. Bizim beş oynamamız lazım arkadaşlar. Yani bu konuda nasıl yendiğimizi ben de anlamıyorum harbiden. Botları çok iyi değil. Attım sana. Hadi. Kimse oynamıyor. Yine midden çekiyoruz önceki oyun gibi de halledeceğiz bakalım. Şöyle bir Q.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yakamadım ya.
Your team has destroyed an inhibitor.
Gravitum'u. Heh.
Your turret has been destroyed.
Ben gölgeyi oynayacağım şu an. Görünmüyorum. Şöyle bir deneyelim. Yukarı kaçmış. Onu da göstermeyeceğim. Ulti atar.
Heresy. It lies with resolve.
Ben birden Kanoslamış'a öncelik vereyim. Can çalmam hiç yok. Güzel. Çok güzel sıyrıldı çocuk. Geliyoruz ama ölmemen lazım sen. Öldün. Ölmedin. Öleceksin.
You have been slain.
E beni korumayacağız mı biraz artık? Yani <laughs> dümdüz kesiyor oğlum. Pasifle kesmiş. bin yüz elli vurmuş pasife.
All we ask is for a witness to our sorrow.
Bak hala orada. Gel yanımıza iç işte. Katarina'yı götür bitsin çıkalım yani. Yok. Makro oyun. Bu kuleyi de açacağız. Evet. Açalım hadi o zaman. Selamünaleyküm kardeşim.
You have been
Ee, neredeyiz? Yine neredeyiz? Bak.
enemy double kill.
Bu burada. Bu burada. Ne kadar dağınık.
Your team has destroyed a turret. Kill.
Ve kazandık yani. O kadar iyi oynayıp o kadar kötü oynayan bir takımım var ki.
Rampage.
Tüm tuşlara basıyor aslanım benim.
Team has destroyed a turret.
Bu da oyunu bitiriyor. <laughs> Ya of, bu ne ya? <laughs> İğrenç bir oyundu. Vallahi iğrenç bir oyundu. Çok güzel laning oynadık. Fight'ları da bence iyi oynamaya çalıştık. Yani hiçbir destek alamasak da. Win-win'dir.